Bodozlama oyuna girdim arkadaşlar. Evet abi, şimdi hadi gidip halledelim şu işi. Aa, öldük lan.
Başkası geliyor gibi kastı.
Kanka beni bir alın.
Benim drop.
Kardeş Memo'yu alın.
Ben alıyorum tamam. Ben bir M yirmi dört çekeyim. Geldi.
Abi kit var mı? Sage
Geldi abi. Hakan abi.
Yalnız o işte airdrop'a ben gitmeyeceğim arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Belki adam gelir diye bunun arkadaşlar gelebilir. Minimum e, bilimum bilimum neydi? Bilimum muydu? Doğrusu neydi? Doğrusunu unuttum. Bilimum. Bilimum değişik işler olabilir. O
Oğlum bir vuramadınız lan. Helal lan. Helal lan size. Selamun aleyküm kardeş. <laughs> Abi çok tatlılardı ya. İnanılmaz tatlılardı ya. Ulan vallahi üzüldüm bunları öldürüm.
Vallahi benim şakam olmaz, patlatırım ha. Ama beni niye patlattınız? <laughs> Lan beni niye patlattınız?
Yarıda böyle sanki ooo kaç altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on demeyecek, on beş saniye havada kaldı bayvan. on beş saniye. Seni var ya on beş kere.
Binaya geçti. Beni çok yordun be kardeşim.
Selamun aleyküm.
Ya.
Sülale mi var peki derken? <laughs> Oha! Kardeşlerim, hani Ghost'ta dedik de o kadar da değil hani.
Hiç gerek yok başka kill almaya. İşaret fişeğimi atarım, rahat rahat yirmi kili geçtim diye beklerim. Gelin lan abinizle ta kapışın. Gel abinle kapış. Çık lan piyasaya. Ah! Ah! Ya hiçbir böyle bir şey olur mu ya abi ya? Ya efsane oynuyorum, efsane oynuyorum, efsane oynuyorum şu yap. Yaptığım salaklığa bakın. İlk işaret.
Evet, her şey kontrol altında fakat... Lan! Ulan sen nereden çıktın be? Güzel bomba. Evet, çok güzel bomba. Vay be. O adamı nasıl görmedim ben? Gel, gel.
Ama ben utanıyorum onu yaparken.
Burada burada içeride. Utanma utanma hadi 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 ne olursun.
Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım.
hadi, Bak Bak pa patatesi peynirli poğaça verim. Patatesi peynirli poğaça getiririm.
Abi. Tamam. Ee,
Hadi hadi bir tane bir tane.
Ama vermezsen, ama vermezsen sana bu, e, bir daha inanmam, tamam mı?
Tamam tamam bir şey olmaz hadi yap.
Abi e, sen bak poğaça kazanacağım. Bana bak, bana buraya bak abi, buraya bak. Bir sağdan bir soldan, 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 bir sağdan bir soldan. Nasıl abi?
Kız olsa iki tane şurada yürürdünüz ama değil mi? Değil mi Esma?
Ben kız taklidi yaparım onun için.
Yap bakayım hadi.
Üç numara.
Devam.
Gördüm de tamam. Seni yeme zamanı gelmiş. Lan!
Kör oldum! Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum! Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Gel gel. Evde adam olabilir ama ya. Bir tane bomba atayım mı?
Aa! Havaya uçurdunuz beni bir saniye.
Atamadım. Lan.
Önümde biri var. Önümüzdeki kayada bak adam. Kayada kayada.
Ya. Neredesin? Kesin burada bir yerde yatıyor. Kayaların dibinde yerde. Bir yerde yatıyor. Neredesin lan? Neredesin? Nerede yat? Ses duydum. E, burada olman lazım. Hayır! Hayır!
Sanki airdrop'u benden kaçırıyorlar ya. Artık yani alınmaya başladım. Red Zone. Bu gerçek. Bu gerçekten bir işaret diyecektim ki Red Zone'a öldüm.
Red Zone'a öldüm.
Allah! Vallahi bomba yiyeceksin şimdi ha.
Abi ne oldu? Kaldırsanıza beni. Öldüm mü ben? Zombi mi oldum ben Cengiz?
E, tamam bir bek.
Cengiz beni kal...
bir dur daha. Bir dur. Hayır bağırmıyorum da diyorum bir dur diyorum hala gidiyorsun. Aha. Bula...
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara Koydular beni.
Kuzey.
Çanakkale şehitleri için ben de seni toprağın altına gömdüm Tugay.
Allah senin belanı vermesin.
Anlamlı oldu değil mi?
Allah senin belanı vermesin, aklım kaçtı ya, ona sebep olma ya.
Şu airdrop'u alayım. Senin de sıran gelecek. Bak geliyorum, bölgeyi boşaltmış olun ha. Yalnız bayağı geç kaldım. Şurada bir yerde. Evet. Tabii böyle durumlarda haritaya sık sık bakmak gerekiyor. Ulan herif gözümün önünde bütün loot'u sırtladı gidiyor.
Yani. Normalde bu güzergahta olur yani. Hop.
E bu nedir ya?
<laughs> Bu ne demek ya? Ya bir de bak kamuflaj giymiş. Nelerin var? Oo, altı x alırım.
Created with free version for non-commercial use.